Merhabalar, Münirenin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fular yapacağım. Şöyle şu aparatımla. Bununla o kadar çok yaptım ki, o kadar çok sipariş aldım ki e, sayısını hatırlamıyorum. Şöyle şu uç kısmı var. Bu şekilde kullanacağım. Şöyle aparatlarım var. Hepsini göstereceğim nasıl kullandığımı. Şöyle şunda iki tane var. Daha farklıları var. Daha farklı modelleri var. Ben bunları tercih ettim. İpim. Fularımı daha önceden dikmiştim ben. Şöyle iç kısmını göstereyim size. Dikiş makinesiyle bu şekilde dikmiştim ben. Eğer elinizle de dikebilirsiniz. Normal makine dikişi biliyorsanız ya da düz incecik falan da dikebilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Ütülediğiniz zaman dümdüz oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Şunları kenara alayım. İpimi takıp hemen başlıyorum. Aparatımı aldım. Düz kısmını çeviriyorum. İğnemi batırdım. İpimi biraz fazla bırakıyorum. İpimi iki defa doluyorum ben. Fular yaparken şöyle ters kısmını çeviriyorum ve ipimi şöyle şu üst kısma aldım. Bu içinden yürüteceğim ipimi. Kopma şansı falan olmasın diye. Ne kadar sıkı yaparsanız o kadar güzel olur. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım ben. İlk sıramı bitirdim. Hemen şöyle bir yerine yapmamıştım.
İlk yaptığım zürafaya batıyorum. Şöyle tepeye çıktım. Bu şekilde ikinci sıramı yapıyorum. Daha sonra zaten dümdüz gidecektir. Zürafa şeyin ilmeğinizi de tek ilmek yapabilirsiniz. Alttaki kımramasın diye ilk sıram ben çift zürafa, çift ilmek yapıyorum. İkinci sıramda bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim. dört sıra yaptım. iki sıra daha yapmayı düşünüyorum. Dümdüz gidiyorum. Hiçbir şey yapmadan. Hani zaten ilk sırayı bitirdikten sonra gerisi çok kolay oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Bu kadar yapacağım ben. Eğer isterseniz daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim elimle. Şöyle açsam belirgin olmuyor.
Nasıl bitirdiğim bitiş noktasını şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bakın. İpimizi böyle bu tarafa doğru uzatmıştık. Şu başladığım yer. O yüzden şurada bitirdim. bir, iki ve üçüncü zürafaya batıyorum. Çift ilmek yaptım çünkü ipimi kopartacağım. Şöyle buralara pırpır yapacağız. Bir tane bırakıyorum ve diğerine batıyorum. bir, iki, bir, iki ve üç. Bir tane bıraktım ve diğerine batıyorum. bir, iki. Tamamen etrafını bu şekilde dolanacağım. Şu kısımlarını da örneğimi yapmadan şöyle çakmakla kesiyorum. Hafiften şöyle tutturdum. Bu şekilde etrafını dolanıp hemen geliyorum. Şöyle bitirdim etrafını. Şu kısmı da örnek olsun diye yaptım. Şuraya on tane pırpır yapıyorum. Şu boylarda. Düzelteyim. bir. Hemen on tane yapıp geliyorum.
on tane pırpırımı yaptım. Biraz şekilsiz duruyor ama üzerine zürafamı gittiğim zaman, yukarı doğru çıktığımız zaman, gözlemelerimizi yaptığımız zaman daha düzgün olacak. Şu en son yaptığım pırpırın içinden batıyorum. İlmeğimi attım. Çeviriyorum. Ve buraya her pırpırın üzerine zürafa yapacağım. Son bir tane kaldı. Çeviriyorum. Aynı şekilde. Şu en baştakinin içinden girdim. Şu ipimi tamamen çekiyorum. Ve ilmeğimi oraya atıyorum. Eksiltme işlemi yapıyorum. Tekrar aynı şekilde zürafalarımın üzerinden gideceğim.
Bu sırayı da bitirdim. Çeviriyorum. En baştakine batıyorum ve düğüm atıyorum. Bu şekilde zürafa yapacağım tekrar. Biraz daha yapayım. En üst kısımlarda tekrar görüşürüz. Bayağı yaptım ben. Sonuncusunu da çift zürafa, çift düğüm atıyorum ve bitiriyorum. Buraları yakabilirsiniz. Ama çift düğüm attığınız için kımrama yapmaz. Bu şekilde bütün kutucukları dolduracağım. Ve en son işlem için tekrar gelirim. Bütün kenarlarını bitirdim. Yani hani videodan geçiş yapıyorum ama bunu yapmam iki günü falan aldı benim. Şu kenar kısmını yapıp tamamlıyorum. Kolay bir model, gösterişli bir model. Ayrıca profil resmi falan da bu model benim. Siyahını yaptım, beyazını yaptım. E, koyu mavisini falan da yapmıştım ben. Şöyle şuraya herhangi bir yere ipimi koydum. Aradan ip yürüteceğim ben. İğneme de aynı renkten ipimi geçirdim.
Bu şekilde başladım. Çift zürafa yapıyorum. Daha güzel oluyor, daha gösterişli oluyor. Videonun sonuna beyazını falan o resimleri eklerim. Ya da Instagram sayfamdan da bakabilirsiniz. Açıklama kısmına ekleyeceğim sayfamı. Farklı modellerim var orada. Şu en üst kısma küçük bir tane pırpır yapıyorum. Şu birleştirme noktasını da göstereyim. Ben devam edeceğim. En alt kısma indim. Fularınızın arasındaki mesafeye göre, hani benimkiler çok yakın. Belki siz daha küçük yaparsanız açık olur. Ona göre fark etmiyor. Şu ipimi karşıya alıyorum. Şöyle. Ve şu en alttaki yere batıyorum. Ütülediğim zaman daha toplu olacak. İpim bu tarafa geçti. Şu arada yürüttüğüm ipim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bütün Bu şekilde devam edeceğim. Ve bitti modelim. Şöyle bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Kenar kısımlarını fulara nasıl tutturduğumu falan yarınki bölümde anlatacağım inşallah. Bayağı uzun oldu videom. Kısaltaraktan hani size bazı kısımlarını göstererekten yaptım ama yine de uzadı. Çok aşamalı olduğu için. Kolay. İlk önce zürafasını yaptım. Sonra şu kısımları falan da, yani iğne oyası bilen için çok çok kolay. Hani yapabilirsiniz siz de. Ütüledikten sonra daha düzgün olacak tabii şuraları falan. Böyle kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum.